Bak şu ses var ya Murat. Lan sen Formula birde Intercity İstanbul Park'tan araba çıkarıyorsun. Öyle bir ses var yani. Güzel gidiyor ha. Vallahi beğendim. <laughs> Lan oğlum ne cimri adamsın ya. Lütfen rica ediyorum. L P G bu, bu motorlara gitmez. Yani öldürürsünüz arabayı. Sen de L P G bağlatmadın.
Yok, bağla.
Ne gerek var abi ya? Kullan gitsin Murat. Para var sende yani. Parayı bas. Bas parayı. Gaza bas. Şimdi ben dokunacağım şimdi arabaya biraz hafiften. Şöyle dokunayım biraz. <laughs> Selektör Park'tan herkese selamlar. Ben Mehmet Talha Öner. Bugün yanımızda Murat var. Murat'ın Clio dördü var. Özellikle herkesin çok merak ettiği sıfır nokta dokuz litrelik turbo beslemeli benzinli motoru. Ve bu motor hakkında birçok böyle efsaneler dönüyor. İşte spekülasyonlar dönüyor. Çekmiyor, gitmiyor, titriyor, zıplıyor vesaire diye. Renault'un şu an itibariyle dördüncü kasadan kalan son motoru. Zaten bundan sonra Clio beş var. Clio beşin bir sıfırlık motorları mevcut. İşte hem S C E diye tabir edilen ve T C E diye tabir edilen iki ayrı motoru var. Bu araç sadece manuel vitesle alabiliyorsunuz iki bin yirmide, iki bin yirmi modelinde ve touch paket diye adlandırılan, e, paketle alabiliyorsunuz. Joy paketi kaldırdılar. Ha, var, hem piyasada var ama kaldırdılar. Touch pakette ne geliyordu biliyorsunuz ki işte arka koltukların elektrikli olması gibi, işte arka camların elektrikli olması gibi bazı özellikler geliyordu. Onları da kaldırmışlar. Sadece önler otomatik, arkalar normal bildiğimiz manuel. Şimdi gel gelelim bu son kasa neden avantajlı, neden avantajsız? Ben en önce Murat'ı dinlemeden önce şundan bahsedeyim. Clio dört ülkemizde en çok satan hatchback otomobil. Bu bir gerçek. iki bin on iki yılından itibaren bu araç gerçekten çok sattı. Ve ilk çıktığında iki bin on üç sadece ikon modellerinde vardı. Yani bu arabayı sadece ikon olarak alabiliyordunuz. Ee, ve fiyatı da ucuzdu. O zaman da çok sattı. Ve insanlar memnun kaldı sıfır dokuzluk motordan. Sonra Renault dedi ki ben bunu Clio beşi çıkarıyorum. Ya yeteri kadar da Türk insanının parası yok. Ben bir motor çıkarayım. Basınca gitsin ama yaksın da. Clio dörtle aynı kasa olsun. Sonuçta orada tecrübeliler. Clio dörtte çok tecrübeliler. Hal böyle olunca dediler ki biz buna sıfır dokuzluk motoru yapıştıralım. İçindeki bütün donanımları da çıkaralım. Böyle arkalar manuel. Ondan sonra yalıtımsız, normal, düz. Biz bunları insanlara motorunun üstüne kapağı da koymayana itini verelim. Anlamında pardon. Orada cümleyi düzelteyim Murat. <laughs> Ve insanlar bu arabayı da çok sevdi. Şimdi gelelim bu arabanın avantajlarına. Bir, bu araç bütün kronik problemlerinden kurtulmuş bir otomobil. Yani Renault'un uzun yıllardır geliştirdiği bir otomobil kasası olduğu için motoru da hakeza öyle. Kronik problemlerinden kurtulmuş bir araç. Bu bir.
İkincisi, araba eğer basmazsan ekonomik, basarsan cep yakar cinsten. Ee, ama basarsan çok cep yakar. Basmazsan da normal. Yine şehir içerisinde şu anki altı altmış beşten alıyoruz değil mi Murat şeyi? Yaklaşık olarak kırk beş kuruşla döner geze-, gezersiniz. Şehir, şehir dışında ise otuz beş ile otuz sekiz kuruş civarında gezersiniz. Bu da iyi bir rakam. Ha, bu arabalara L P G bağlatmayın. Lütfen rica ediyorum. Yani L P G bu, bu motorlara gitmez. Yani öldürürsünüz arabayı. Bence L P G'si sen de L P G bağlatmadın.
Yok bağlam.
Ne gerek var abi ya? Kullan gitsin Murat. Para var sende yani. Parayı bas. Bas parayı. Gaza bas. Şimdi ben dokunacağım şimdi arabaya biraz hafiften. Şöyle dokunayım biraz. <laughs> Arabanın dezavantajlarından bir diğeri de e, bu otomobilin vergi diliminde ufak dilime gelmesi ve bu yüzden fiyatının uygun olması. Yani e, uygun derken ülkemizde hiçbir şeyin fiyatı uygun değil ama işte yüz yirmi beş bin lira civarında bu arabanın sıfırını temin edebiliyorsunuz. İşte yanında stepnesi de var arkada falan. Onu da hediye olarak veriyorlar, Allah razı olsun. Bu şekliyle idare eder bir sıfır otomobil. Peki gelelim dezavantajlarına. Orada sözü Murat'a bırakacağım hafiften. Murat, bu arabada en çok sevmediğin şey ne abi?
En çok sevmediğim şey arabada titreme var.
Değil mi?
Yani rahatsız edici bir titreme.
Herkesin şikayeti.
Aynen. Ondan sonra e, motorunun çok dağınık olması, bir kapak yok, bir hani çok çirkin bir görüntü var.
Evet.
Bu arabaya yakışmıyor. E, bir üçüncüsü de ses konusunda, hani motor sesi konusunda dizele yakın neredeyse. Hani hiç benzin havasını yaşayamıyorsun. <laughs> Yani şu anki sorunlar bunları gördüm.
Şimdi bir basayım mı? İzin, izin verirsen.
Bas.
Basıyorum. Lan videoya gelince bas diyorsun, bana gelince. <laughs> Sesi alacaksınız şimdi yavaş yavaş. Hafif hafif. Değil mi?
Benzin tadı vermiyor.
Anladım. Yani daha sessiz olmasını mı bekliyordun?
Aynen tabii.
Başka peki var mı? Ya şunu da sevmediğim dediğim bir şey.
Var. Hani o kadar para veriyorsun.
Heh. Heh.
iki bin yirmi model arabaya biniyorsun. O koskoca el freni oraya koymuşlar yani bir tuş koysa.
<laughs> Evet ya. Ya bu çok büyük ya. Çok hani Doblo'daki gibi. Çok.
Hani drift çekecek halim yok bu arabayla benim.
Evet. Ve çok şey değil mi?
Hani bir tabii canım.
Sert yani. Hani el tipi falan da öyle.
Bir de gajurt diye ses çıkıyor yani.
Bir de abi ben şeyi göremedim ya. Hani arabada sanki bana göre böyle bardaklık yeri mi sıkıntılı? Bir tane mi var? Biri küçük.
Yok iki tane var ama biri çok küçük. Yani bardak değil, bardakçık koyarsın oraya.
Hiçbir şey sığmıyorum içine. Bardakçık koyarız. <laughs> Gücü, torkunu kaçıncı devirden sonra alıyorsun?
Ben nereden bileyim ya? <laughs> Ben sorular ama.
Oğlum ne var Allah Allah? Kötü bir soru mu sordum?
Ben ne bileyim oğlum torkunun kaçıncı şeyini alıyor.
iki binden sonra iyi gider falan de yani. Hani tamam bir otomobil anlatıcısı değilsin de yani hani atıyorum mesela iki buçuk, iki bin beş yüz devirden sonra çok iyi gidiyor falan de yani.
Lan bir daha sor.
Tamam. <laughs> Murat peki <laughs> Oğlum işte ben böyle yapmasaydın soracaktım normal. Soruyorum.
Zor.
Hazır mısın? Peki Murat, bu araç kaç bin devirde böyle devrini veriyor?
iki bin iki yüz devri buluyor ya. iki bin iki yüz devre geldi mi?
Hı hı.
Tatlı bir kayma gitme oluyor yani böyle.
Böyle iki bin iki yüz devirden sonra yavaş yavaş herhalde ilerliyor.
Aynen. Aynen. Mesela şu an bin dokuz yüzlerde titriyor araba hani.
Evet, bir titreme sıkıntısı var.
Felaket titriyor.
Hiç sordun mu bayiyi?
Yok, hiç sormadım. <laughs> Gerek duymadım. <laughs> Bindim gidiyorum yani.
Bu otomobilin kronik problemleri arasında yer alan şamandıra problemleri olsun, maalesef turbo arızaları olsun. Bu tarz problemlerin giderilmiş olması çok güzel ama üç silindirde o bir motorun o hırıltısının titreşimini maalesef hissediyorsunuz. O kötü. Yoksa onun haricinde mesela bu işi Volkswagen grubu çok güzel yapıyor. Scala biliyorsun, Scala'ların bir sıfır T C I'ları var falan. Octavia'da var, işte Polo'da var. O titreme onlarda yok. Ama onlar da yüz binden sonra gelecek. Şimdi bu araba on bin kilometrede titriyorsa eğer, bu araba elli bin kilometrede daha fazla titrer. Değil mi Murat? Şimdi moralini bozmak gibi olmasın ama <laughs> yüz...
Biliyor musun? Mantıken düşünürsen evet. Tabii elli, elli bin kilometre kalırsa.
Sen bunu otuza satarsın zaten. otuz bin kilometrede. Gelelim şimdi bu araba neler yakıyor? Ne kadar, kaç litrede, yani şehir içerisinde İstanbul trafiğinde özellikle kaç litre yakıyor? Ortalama yedi litre yakmışsın.
Ya bugün bayağı gezdim.
Doğru mu peki? Doğru mu peki?
Ben pek doğru olduğunu zannetmiyorum ya.
Ben de zannetmiyorum.
Çünkü yedi litreye göre elli kuruş çok fazla. Hani orada daha fazla yapmışım gibi.
Ama sanki daha fazla yakmış gibi. Daha fazla yakmış gibi.
Aynen.
Yani litre hesabı yaptığında daha fazla çıkıyor.
Evet.
İşte o da e, yavaş yavaş motorun oturması. Yani sana gösterdiğinden daha fazla yakmasının sebebi on bin kilometreye gelene kadar maalesef zaten böyle oluyor. Özellikle yirmi bin kilometrede ismi zorluyor, uğraştırıyor, öyle diyeyim. E, ama ondan sonra motor yavaş yavaş kendini açıyor. Bu otomobil bu parayı eder mi? Arkadaşlar daha ucuzu yok. Yani bir i yirmi alayım dersen yüz otuz bin liraların üstüne çıkıyorsun. İşte yüz kırk bine yaklaşıyorsun. Ee, işte bir efendime söyleyeyim, yani bir Citroen serisine bakıyorsun, yine hakeza öyle. Ee, alınabilecek en mantıklı hatchback otomobil bu. Egea ile bunun arasında kalsaydım, eğer dört kişilik bir aile değilsem mutlaka bunu alırdım. Hani üç kişilik bir aileysem bu beni götürürdü yani. Hani ben bagaj açısından öyle, hem yol performans, yakıt açısından öyle. Egea'larda maalesef bir yağ yakma sorunu var ama ben Egea almazdım yani. Sıfır otomobil alsaydım, ucu ucuna param yetişseydi, yüz yirmileri ancak buluyor olsaydım Egea almazdım. Egea'nın turbosunun olmamasıydı. Ama bu araçlarda turbo mevcut olduğu için seni alıp götürüyor yani. Murat da az önce bahsetti. Ve basınca gidiyorsun yani. Bak şu ses var ya Murat.
Vuuu.
Lan sanki şeysin yani. Formula birde Intercity İstanbul Park'tan araba çıkarıyorsun. Öyle bir ses var yani.
Güzel gidiyor ha. Vallahi beğendim. <laughs> Lan oğlum ne cimri adamsın ya. Güzel gidiyor vallahi Murat. Beğendim yani. Sat bunu bana. <laughs>
yüz kırk.
yüz kırk.
İkinci eli yüz kırk.
yüz kırk bin lira.
Evet.
Şu an.
Evet.
Sahibinden de.
Evet.
Ciddi mi diyorsun? Oğlum arabanın sıfırı yüz yirmi beş lira.
Ben yüz kırka veriyorum.
Abi klimayı açak da Murat'ın cebini yakar.
Sıcak ya. Ay soğuk.
Nasıl soğuk? Oh. Allah'a. Oh. Murat. <laughs> Oğlum ocağına incir ağacını diktim yemin ediyorum. Hı. Ha, bu arada maalesef değişmeyen bir şey Clio'larda. Abi ya şu klip ya şunları bir sağlamlaştırın ya arkadaş. Böyle var ya dönerken sanki böyle elinde kalacakmış gibi duruyor. Acayip acayip işler.
Bir dakika.